Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Haftanın son programındayız. Hemen hızlıca birkaç not var, onları aktaracağım. Ondan sonra sizlerden gelenlerle devam edeceğiz. Evet, dün bir araya geldiler. Zaten hatırlarsanız bu yorumu da yapmıştık. Yakında bunlar görüşürler diye. Erdoğan salı gecesi Türkiye'ye gelmiş yurt dışından, Azerbaycan'dan. Çarşamba günü aslında müsaitti ama böyle gelir gelmez bir araya geldi. Kriz çok büyük, fotoğrafı vermek istemedi herhalde, kurmaylarıyla da görüşmek istedi. Yoksa çarşamba Tenis Federasyonu Başkanı falan kabul etti. Dün bir araya geldiler ki Erdoğan yoğundu aslında. Katar, Katar Şeyhi geldi. Böyle hesap kitap şirketler falan e, bir sürü işi vardı. Nitekim bir saat görüşmüşler. E, görüntüler böyle. Daha önce Bahçeli'nin Erdoğan'a doğru yürürken o zor yürüdüğü görüntüleri falan servis ederlerdi. Bu sefer bunu yapmamışlar ama Bahçeli koltuğunda böyle derin nefes alırken böyle sıkkın hali gözlerden de kaçmıyor. Şimdi birazdan ekrana gelecek, böyle derin derin nefes aldığını şu an e, göreceksiniz. E, ne konuşulduğunu açıklamıyorlar. E, genelde artık adet oldu. Bir araya geliyorlar ama ne konuşuldu? İki tane önemli lider bir araya geliyor. Kamuoyuna açıklanan hiçbir şey yok. Ama e, neler konuştuklarını tahmin etmek zor değil. Yakında daha fazla da kulis bilgisi sızar. Bu açılım meselesiyle alakalı iki ortağın yöntem farklılıkları olduğu çoktandır konuşuluyor. Öcalan çıkışından Bahçeli'nin meclise gelip konuşma çağrısından Erdoğan'ın rahatsız olduğu, bunun sahada yansımalarının kötü olduğu ki e, ÖzgürÖzel bazı şahitlikleri söyleyerek Erdoğan'ın kurmaylarını arayarak o zaman Cevdet Yılmaz vardı. Bahçeli böyle bir açıklama yapmış. Bir bakın bakalım, değerlendirelim şeklinde bir acil telefon ettiğini aktarmıştı. Evet, iki ortak bir yere geldi. Ne diyoruz hep? Suç ortaklığı. Mutlaka bir yolu bulurlar. Bunlar anlaşırlar. Şu an Bahçeli için bu ortaklığı bozmanın ne çıkarı var? Ee, işte hiç efor sarf etmeden iktidarın bütün nimetlerinden faydalanıyor yorumları yapılıyor. Bakalım, e, görüş şeyi takip ediyoruz. Buradan sızacak şeyleri aktarmaya devam edeceğiz. Ama e, Kürt açılımı merkezde tekrar bir araya geldiler. Şimdi <laughs> ÖzgürÖzel, bununla devam edeceğiz. Ee, Ankara ve İstanbul belediyelerine savcılık soruşturma açınca ki müfettişler görevlendirilince ÖzgürÖzel dün basın toplantısı yaptı. Yaklaşık yarım saat sürdü. Devraldıkları A K P belediyelerin etkinlikler, konserler, benzer faaliyetlerle alakalı ne kadar para harcadıklarını anlattı. Uzun uzun konuştu. Ama e, şöyle bir şey söyledi. Genelde kamuoyu bunu konuşuyor. Dedi ki bakın dinleyelim, üzerine konuşalım.
Bundan sonra bir adım daha atarsan çıkıp yine her türlü geçmişteki rezilliğinizi, rezaletinizi Manisa Büyükşehir M H P'ye göstererek ve anlatarak diğer AK Partili belediyelerin geçmişte yaptıklarını ve buna karşı nasıl hiçbir şey yapmadığınızı anlatarak ben buradayım. Muhatabınız benim kardeşim. Gelin cevabınızı alın.
Şimdi bir adım daha atarsanız diyor. Atarsanız bunları açıklayacağım. Diğer belediye yaptıklarını. Yani bu nasıl bir şantaj? Yani eğer bir adım atmazlarsa bu pislikleri üstünü örtecek misin? Anlattığı çok net. Sen sus, ben de susayım, bunlar konuşulmasın. Çünkü sen zararlı çıkarsın ki Erdoğan hiç umurunda bile değil. Erdoğan e, Mansur Yavaş'ı yolsuzluktan, Ekrem İmamoğlu'nun terörden içeriye tıkar, hiçbir şey de yapamazsın. Yani madem bu bilgiler sizin elinizde var, bunlar israf, bunlar yolsuzluksa, bunlar çok böyle halkın kaynaklarını böyle peşkeş çektilerse açıklamak için Erdoğan'ı mı beklediniz? Eğer Erdoğan İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la ilgili konser çıkışı yapmasaydı bunları hiç söylemeyecek miydiniz? İşte ellerinizdeymiş. Seçildiğiniz gün böyle bütün belediye binalarına pankartlar asıldı. İşte şu kadar borç devraldık diye. Peki yolsuzluklar? Ne şu ana kadar İmamoğlu'ndan ne Mansur Yavaş'tan devraldıkları dönemlerle alakalı çok ciddi bir yolsuzluk duymadık. Öyle arabalara sergilemek falan. Çünkü belediyelerde Türkiye'de bir gizli olmayan anlaşma var. Belediyeler rant kapısı. O yüzden belediyelerdeki şeyler genelde dokunmazlar birbirlerine. O yüzden belediyelerle ilgili yolsuzluk falan hiç öyle operasyonlar duymazsınız. Ama ne diyor ÖzgürÖzel? Bir adım daha atarsan, yani uğraşmaya devam edersen bunları açıklarım. E yoksa susacağız, hasır altı edeceğiz. Gerçekten çok <laughs> utanılası bir çıkıştı. Bir de şey söylüyor. on yedi yirmi beşi dilinde dolamış. Ne zaman sıkışsalar on yedi yirmi beş. Kardeşim on yedi yirmi beş madem bu kadar bir yolsuzluk, bu yolsuzluğu ortaya çıkartan insanlara sahip çıksanıza. Yapmazlar. Onlar kırmızı çizgi, çok korkarlar. Bakın ne diyor, on yedi yirmi beş oluyor, ayakkabı kutularına paralar çıkıyor. Sonra seçimi kazandık, sandıkta aklandık diyorsunuz. Diyor ki biz de sandıkta aklandık. Bizimkiler de kazandı. Biz de bembeyaz kağıdımızı aldık. Bir de diyor dört bakanı Yüce Divan'ı neden yollamadınız? Çok enteresan bir muhalefetle karşı karşıyayız değerli izleyiciler. İlginç aslında Erdoğan'ın kimyasını bozmak, böyle sert muhalefet yapmak o kadar zor da değil. Kardeşim çıktı ki ey Emine Erdoğan'ın o elli bin dolarlık çantasının faturasını göster bize. Faturasını gösterirse bu kadar daha insanlar çöpten yemek toplarken nasıl böyle bir çanta alıyorsun dersin. Hediye ise ki öyle. <laughs> Kim verdi bu hediyeyi? Bir devlet başkanının eşi falan böyle bir hediye alır mı falan. Bir sürü kimyasını bozabilirsin. Aileden, Bilal'den, yandaş şirketlerden. Hiç. Ama danışıklı dövüş. otuz bir Mart'ta seçimi kazandığından beri o rüzgarı dindirdi. Şimdi diyor ki bir adım daha atarsan. Ya böyle bir siyaset olabilir mi? Böyle bir muhalefet olabilir mi? Sen sus, ben de susayım. Bu işi kapatalım. Evet, zaten bu kadar çaresiz, bu kadar agresif olmamızın, psikolojimizin bozuk olması sebebi muhalefet. Hani muhalefet bir umut verse, desen ki bir sonraki seçimlerde muhalefet kazanabilir kardeşim. Bunlar gerçekten ciddi şekilde çalışıyorlar. Bu kadar insanlar da umutsuzluğa kapılmayacak.
Son notumuz Melek İpek'le alakalı. Eren Keskin'in bürosundaki avukatlar Sincan cezaevinde mahkumlarla görüşmüşler. Görüştüklerinden bir tanesi de Melek İpek, yetmiş sekiz yaşında hapse koydukları Türkiye'nin en hayırsever insanlarından bir tanesi şöyle bir şey söylemiş. Bir zamanlar Melek anne diyenler bugün beni bu yaşımda hasta halimle cezaevine koydular. Eren Keskin insaf ya biraz insaf diye yorum yapmış. Gerçekten o konuyu da takip ediyoruz. Melek İpek hala cezaevinde, yetmiş sekiz yaşında, düşünebiliyor musunuz? Yani sağlam giren bir insan hasta çıkacağı bir cezaevine yetmiş sekiz yaşında birçok hastalığı olan bir insanı koydular ve tamamen boş iddialarla, tamamen boş savlarla sırf şirketlerine çökmek, daha da çökebilmek için bir aileye zulmediyorlar. Evet, sizlerden gelenlere geçelim. Bu son soruydu. Buna en son başlayacağız. Bahçeli'nin yakın bir zamanda erken seçim çağrısı yapacağını, Erdoğan'ı zor durumda bırakacağını ve Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı seçtireceğini düşünüyorum. Sanıyorum benzer bir senaryo Savaş Hoca da Savaş Genç de dile getirmişti. Bir kez daha Erdoğan'a seçilme ihtimali olmadığı, C H P'nin göstereceği adayın Cumhurbaşkanı olma ihtimali çok yüksek olduğu için o ülkücü kadronun e, hakimiyeti devam etsin diye Bahçeli'nin C H P ile ortaklaşacağı yönünde bir senaryo var. Bakalım bununla alakalı şu an ciddi bir emar yok henüz, e, tez aşamasında. Bu olabilir mi? Türkiye'de olmaz olmaz ama şu an için şu eldeki verileri bir ihtimal vermiyorum. Keşke böyle bir düşünce olsa. yedi Haziran'da A K P çoğunluğu kaybettiği zaman hatırlarsınız H D P şunu demişti. C H P, M H P siz hükümet kurun. Biz dışarıdan destek veririz. Yeter ki işte şu yolsuzlukların üzerine gidilsin. En azından seçim hükümeti olsa bile seçime A K P ile gitmeyelim, sizinle gidelim dedi. Bahçeli bunu reddetmişti. O yüzden e, böyle rasyonel tercihler bazen uymayabiliyor Bahçeli'ye. Ama bakalım gelişmeler ne gösterecek. Mansur Yavaş ve İmamoğlu'nu kıskacı aldılar. Sanki Özgür Özel'in yolunu açıyorlar. Şimdi İmamoğlu'nu bir kere e, hukuken engelleyecekler. Siyasi yasak gelecek. Aday olamayacağını düşünüyorum, öngörüyorum. Bunu tahmin ediyorum. E, Mansur Yavaş'a eğer siyasi yasak gelmezse Mansur Yavaş her türlü aday olur. Çünkü elli ankette birinci benim demek aslında benim hakkım demek. İmamoğlu'nun devre dışı kaldığı bir yerde ÖzgürÖzel ve Mansur Yavaş olduğunda diyecek Mansur Yavaş kardeşim e, anketlerde olan benim. Benim hakkım adaylık. Eğer ÖzgürÖzel C H P kökenli birisi olsun, o da ben olacağım derse e, Mansur Yavaş her türlü işte Milliyetçi Kanat, İyi Parti desteğiyle e, aday olacağını düşünüyorum. C H P aday göstermese bile Mansur Yavaş aday olur. Ama işte Mansur Yavaş'ın imajını zedeliyorlar. Dürüst imajı vardı işte konser. Bunu çok daha e, saldırıların, hücumun devam edeceğini düşünüyorum. Mansur Yavaş'ın imajına zarar verecek şeyler yapacaklar. E, Mansur Yavaş'ı sakatlayarak e, belki yarışa sokacaklar. Ama eğer siyasi bir yasak gelmezse Mansur Yavaş kendisi de aday olur.
Evet, Twitter'a bakıyorum diyor izleyicimiz. Icardi Van'da ayrılığı, Zeynep Bastık, Gonca Vuslateri. Gündem bu. Instagram, Facebook zaten bambaşka bir yer. Beş çocuk yanarak can verdi bu ülkede. Millet çöpten ekmek topluyor. Kalitesizlik her yerden akıyor. O kadar midem bulanıyor ki anlatamam. Ekranda da görüyorsunuz. Zerre miktar yaşama sevincim yok. Tam şu anda ölsem inanın umurumda olmaz. Kurtuldum derim, o kadar ümidim kalmadı. Gençlerin birçoğu da aynı durumda. Maalesef birçok e, bana gelen yorumlar, Türkiye'de konuştuklarım insanlar da büyük bir moralsizlikten bahsediyorlar. Ama dayanacağız. Şimdi birincisi kesinlikle ve kesinlikle bu sosyal medya ile aranızda mesafe koyun. Bu cep telefonunuzla aranızda mesafe koyun. Çünkü çok toksik yerler, özellikle Twitter yaşama sevincini alıyor. O tartışmasız. Sosyal medya kullanımını azaltmak lazım. Ee, bir motivasyon çocuklarımız için, gelecek için. Yani bunun için dayanmak zorundayız. Yani şu an yapılacak en önemli şey ruh sağlığımızı korumak, ayakta kalmak. Gidecekler. Eninde sonunda defolup gidecekler. Ya bir şekilde <laughs> gidecekler ya geberip gidecekler. Bu her zaman böyle sürmeyecek. Ama insan hayatı zor, yaşarken çok zor, zaman o kadar hızlı akmıyor. Dayanmak çok zor. Hele Türkiye'de yaşıyorsunuz. İzleyicimizin mesajı çok uzundu, biraz ekrana sığsın diye kısalttım. Adımı vermeyin bana diyor. Bunu söylerken bile çok sıkılıyorum. Düşünün ne kadar çok bunaldık. Bir ilkokul müdürü demiş ki seçimlerde benim müdürlüğüm gider eğer seçimi kaybederlerse. Adam diyor çocukların geleceğini koltuğuna tercih ediyor. Maalesef böyle bir durum. Ama bir motivasyon lazım. Motivasyon çocuklarımız olabilir. Şu an benim aklıma gelen bir de sosyal medya ile alakalı mutlaka biraz mesafe koymak lazım. Gerçekten insanı çok umutsuzluğa götürüyor. Sürdürülebilir bir durumda değil. Böyle gittikleri, bu kadar ülkeyi gerdikleri, hukuku bu kadar paspas yaptıkları bir yerde ekonomi düzeltmeleri de mümkün değil. Bunları maalesef demeyeceğim. Eninde sonunda sürdürülemeyecek bir durumda değişecek. Az daha sabır maalesef. Bu hafta Türkiye'den bir arkadaşımla görüştüm. Türkiye senin zamanın gibi değil dedi. Ekonomi çok kötü, insanların psikolojisi çok bozuk vesaire benzer mesajlar. Ben de onlara şunları dedim. Ekonomi en kolayı, hukuk, adalet yasaların mevcut haliyle işletilse, yargı işini doğru yapsa iki yılda ekonomi veriler düzelir, hallolur ama insani, ahlaki çöküş belki iki nesilde düzelmez dedim. Son on iki yıllıktır dönem, otuz kırk yıllık birikimler, gençler mahvoldu. Evet, paylaştığı için izleyicimize teşekkür ediyoruz. Manzara da bu. Erdoğan Trump'ın seçilmesine sevindi ama Trump'ın kabinesine girenler geçmişte Erdoğan için çok ağır sözler söylemiş. Yeni dönemde anlaşırlar mı yoksa yine krizler çıkabilir mi? Tabii şimdi koltuğa oturmak başkadır. Ee, işte bir temsilciler meclisinde üyeyken ya da böyle başka bir göreviniz yokken e, konuştuğunuz zaman koltuğa oturduğunuz başka, devletler arası ilişkiler başka, devletlerin çıkarları. O yüzden e, işte Erdoğan karşıtı isimler geldi, Erdoğan'ı mahvedecekler falan. Bu erken bir öngörü ama Erdoğan'ı seçimlere zorlayacaklar. İşte İran hususunda, İsrail hususunda. Erdoğan hemen satar <laughs> yani Hamas için şunu diyeceğini bile duyabilirsiniz. yedi Ekim'de İsrail'e saldırırken bana mı sordunuz falan.
yapabilir. İran'la alakalı sertleşebilir. O yüzden e, beklemek lazım. Erdoğan'ın da Amerika'da da davaları var. Ailesini ilgilendiren durumlar var. Onlarla alakalı da Erdoğan da işte al ver yapmayı deneyecek. E, Trump'la erişebildiği için, Trump'la görüşebildiği için tabii Trump'ın seçilmesini e, sevindi. Çünkü Biden pek yüz vermemişti. Ama e, izleyicimiz de dediği gibi Trump'ın gelmesi sevindirici olmayabilir. Yani onlar için kötü gelişmeler de olabilir. Ama bazı şeyleri bekleyip göreceğiz. Evet, gündem dışı, daha doğrusu gündemde oldu. Daron Acemoğlu'nun Kemalist dönem, ilk dönemle alakalı, Atatürk dönemiyle alakalı görüşme konuşmalarından sonra Twitter'da bir e, tartışma başlamıştı. İzleyicimiz diyor ki bu zalim hükümet ve bazı şeyleri sansürlüyorum. Burayı ekrana veremeyeceğim şeyler yazılabiliyor. E, bazen ben de söylüyorum ama en azından ekrana yazılı olarak vermeyelim. Bu zalim hükümet ve orta yüzünden yurt dışına çıkmak zorunda kalan binlerce insan var ama çoğu Atatürk'ü özlemle yad ediyor. Yani çok çoğu diyeceğim kadar bir gözlem olmadı ama Türkiye'de şöyle bir olay var. Atatürkçülük bir antitez haline geldi. Bir muhalefet, bir direnme, bir Atatürkçüyüm deyince de şey yapabiliyorsunuz, yırtabiliyorsunuz. Bunlar o kadar çok insanları bazı şeylerden soğuttular ki bir ya Atatürk haklıymış. Bir de Atatürk bunlar öncesi dönemi hatırlatıyor. Ee, böyle dinler, imandan insanlara soğuttular. Böyle ya kardeşim gerçekten laiklik çok ciddi bir ihtiyaçmış. Evet, laiklik bir ihtiyaç ama böyle Türkiye'de uygulandığı gibi böyle baskıcı Fransa tipi değil, daha böyle Anglo-Sakson tipi olsaydı bambaşka yere evrilirdi Türkiye. Neyse işte insanlar bunlardan o kadar çok yakası silktiler ki Atatürk artık bambaşka bir obje oldu. Eskiden Kemalizm, Atatürkçülük daha böyle iktidarı, vesayeti temsil edilen bir şeydi. Bu sefer daha böyle muhalefeti temsil ediyor. Biraz da bundan, bunlara olan nefretten dolayı Atatürk'e de yönelme arttı olduğunu düşünüyorum. Aslında bunların elinde çok büyük bir imkan vardı. Böyle İslam'la demokrasiyi bağdaştırma, Türkiye Avrupa Birliği'ne yaklaştırma, Kürt sorununu çözme, ülkede çok ekonomi gelişmiş vesaire, böyle altın tepsi, hep aynı örneği veriyorum. Altın tepside tarih bunları sundu. Bunlar paracı olduğu için altın tepsi aldılar. O fırsatları ellerin tersiyle ittiler. Birçok kazanımları mahvettiler. Din perişan, hiçbir itibarı kalmadı maalesef. Özellikle gençler arasında böyle bir dönem yaşandı. Soru: Atatürk döneminde yaşasaydınız ne olurdu? Ee, A K P örneğini vermiş izleyicimiz. Nazım Hikmet de Atatürk döneminde çok çekti. Sağlı sollu. Atatürk dönemi de zor bir dönemdi ilk dönemler. Tabii bazıları diyor ki kardeşim bin dokuz yüz yirmiler otuzlarla bugünleri nasıl kıyaslıyorsunuz o falan. Bu derin tartışmalara girmeyeceğim ama zor bir dönem olduğunu söyleyeyim. Eğer böyle gazetecilik yapıyor olsaydım, yine muhalif durumda olsaydık herhalde e, Türkiye'de çok barınamazdık deyip bir cevap vermiş olayım. Bence Atatürk sebep, Tayyip sonuç. Yani Atatürk'ten ne kastediliyor, Kemalizm mi, hangi Atatürk, hangi dönemi? E, bunlar derin tartışmalar. Bizim programımızın da hacmini aşan.
Evet, Türkiye bazı sorunlarını yıllar önce çözmüş olsaydı, başörtü sorunu kırk elli yıl önce çözülseydi, Kürt sorunu vesaire, Anadolu sermayesinin işte merkez, çevre o işleri çözseydi, bu kadar bir e, İslamcı bir parti bu kadar yükselmeyebilirdi. E, kabul edelim ki işte hem ekonomik kriz, hem o yirmi sekiz Şubat, hem de inananlara o baskılar doğal olarak e, bir birikime sebebiyet verdi ve bu iktidar, A K P iktidarda geldi. İlk dönemlerde o kadar da kötü değildi. Herkes yani yüzde elli oy aldı. Ee, güzel performans gösterdiği dönemler vardı ama daha sonra güç zehirledi diyerek bitirmiş olalım. Bu son sorumuzmuş. Bu haftayı tamamladık. Haftaya pazartesi inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.